Ya Allah.
Siz babam evde.
<laughs> Nerede baban?
Evde. Emin abi.
Efendim abi.
Bizim binanın önünde bekle. Bana da izin alak bize öyle gezdir.
Tamam hadi. Koş.
Koş Emir koş.
Koş izin al.
İlk baş kim gezecek? Yok ilk baş ben gezeceğim. Tamam.
Dur bekle, açık mı ayakacaklar?
Şimdi açmış. Ege tut.
Sarıldın mı?
Ege tut.
Tutuyor mu? Sıkı tut. Atla hadi.
Ömür yavaş.
Tamam mısın?
Beni hızlı sür.
İyi hadi bakalım.
Bana şakayı
Tamam.
Emin abi bize bir tane daha gezdirir mi beni?
Olmaz olmaz.
<laughs> Olmaz artık.
Bir tane şuradan dolandır gel.
Az önce indin, şimdi indin daha. Şimdi indin daha.
Tamam.
Adam
<laughs>
Başka bir
Olur. Tut iyice tut. Rica ederim.
Bana çok kötü basıyor değil mi?
<laughs>
Emin abi bir tane daha gaz vereyim mi?
Henüz ısınmadı abicim, şimdi zararı olur.
Lan dondu lan, o kadar soğuk mu?
Verme şimdi.
Yarın verek.
İnşallah. Verme verme.
Verme verme, adam yok şu an.
Verme.
Haydi görüşürüz, Allah'a emanet.
Emin abi nasıl basıyor ama?
Emin diyor ki
<laughs>
Az siz bizi gör.
diyor ki
Bu diyor ki Emin abi ben bir tane daha gezdirsin. O da başka zaman.
Başka zaman artık. Bugünlük yeter.
artık yazın, artık yazın.
Ben ben ben
Evet yazın.
Emin abi ama Emin abi motor nasıl ettiriyordur.
Eski
<laughs> Neyse haydi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.